Merhaba arkadaşlar. Arapça 3 2. ünite günlük hayatımızda Arapça bölümündeki diyalogları tercüme edeceğiz. El-hivar beynel muderris ve tullab. Diyalog öğretmen ve öğrenciler arasında gerçekleşecek. Es'iletul muderrisi, hocanın soruları. El muderrisu öğretmen. Limaza teahhartum ya evlad? Neden geç kaldınız çocuklar? Lienne çünkü mat'ames sekeni yurdun yemekhanesi futiha açıldı el yevme bugün muteahhiran geç. Limaza li harfi ceri ile birleştirilmiş soru edatımız niçin neden anlamına gelir. Cevabı da daima lienne olarak gelir. Limaza teahhartum niçin geç kaldınız? Lienne çünkü. Mat'ames sekeni yurdun yemekhanesi. Mat'am lokanta anlamına gelir. Yurt kelimesiyle beraber gelince yurdun yemekhanesi demek daha güzel olur. Futiha açıldı el yevme bugün müteahhiran geç. El müderrisu öğretmen meta futiha ne zaman açıldı? Futiha es-sa'ate sâminete sabahen sabah saat 8'de açıldı. Futiha fiili 3 kere geldi. Bu meçhul bir fiildir. Türkçe'de edilgen fiil denir. Bir fiilin faili bilinmiyor veya söylenmek istenmiyorsa meçhul fiil kullanılır. Bugünkü dil bilgisi konumuz. Fetaha açtı. Kim? Halit. Neyi? Elbâbe kapıyı. Burada fail bilinmekte. Futihal babu kapı açıldı dediğimizde faili söylemeden direkt ne yaparız? Açılan kapıyı eylemi bildiririz. Futiha açıldı. Es-sa'ate sâminete sabahen. Sabah saat 8'de. Ve meta yuftahu külle yevmin. Her gün kaçta açılır? Meta ne zaman? Yuftahu açılır. Külle yevmin her gün. Yuftahu yukarıda görmüş olduğumuz mazi meçhul fiilin muzarisidir. Dil bilgisi konumuzu çalıştıktan sonra bu parçayı bir kere daha okumamız faydalı olacaktır. Semir yuftahu açılır. Es-sa'ate sâminete illa rubu'an. Saat 8'e çeyrek varken açılır. Burada saat sıfat tamlaması olarak gelmiştir. Es-sa'ate sâminete saat 8 derken ikisi de eliflam takılı, ikisi de müennes, i'rab bakımından aynı ve müfret bir kelime olarak gelmiştir. Aynı zamanda önce saat sonra da sayı gelir. İlla kala anlamında kullanılır. Akabinde gelen rubu kelimesi ise erba'a kelimesinden türetilmiştir. Dörtte bir anlamına gelir. 60 dakikanın dörtte biri 15, saat 8'e 15 var demeyiz, saat 8'e çeyrek var deriz. Tekrar alalım. Yuftahu açılır. Es-sa'ate sâminete illa rub'an. Saat 8'e çeyrek varken yani 8'e çeyrek kala açılır.
El müderrisu öğretmen, iclisu oturun, veftahu açın, kutubekum kitaplarınızı. Buradaki hemze hemze-i vasıldır. Durduğumuz zaman iftahu şeklinde okuruz. Geçiş halinde veftahu şeklinde hemzeyi okumadan geçeriz. İclisu veftahu kutubekum. Hel kara'tum ed-ders? Dersi okudunuz mu? Eyne kitabuke ya İdris? Kitabın nerede İdris? İdris, Surika kitabi ya üstaz. Kitabım çalındı öğretmenim. Surika çalındı. Ne? Kitabi kitabım. Burada da meçhul fiil olarak geldi. Çünkü fail bilinmemekte. Çalındı şeklinde Türkçe'ye çevrilir. El müderrisu öğretmen, surika kitabuke, kitabın mı çalındı? Soruyu ses tonuyla verebiliyorsak cümlenin başında soru edatı gelmesine gerek yok. Surika kitabuke, kitabın mı çalındı? Meta ne zaman? Ve eyne nerede? İdris, surika el bariha, dün gece çalındı. Min gurfeti fissekeni yurttaki odamdan. Min gurfeti odamdan, fissekeni yurttaki. Ve ene gaibun anha ben yokken. Burası hal cümlesi. Dil bilgisi konumuzun içerisinde olmadığı için anlatmayacağım burayı. Hepsini beraber alıp toplu mana verebilirsiniz. Surika el barihate min gurfeti fissekeni ve ene gaibun anha. Ben yokken dün gece yurttaki odamdan çalındı. Ve surikat ma'ahu eşya'un uhra. Başka eşyalarım da çalındı. Eşya'un eşyalar, uhra başka. Saati saatim ve hizai ayakkabım ve mu'zamu melabisi elbiselerimin birçoğu. El müderrisu öğretmen, avvedekallahu anha canın sağ olsun. Burası kalıptır, beraber alalım. Avvedekallahu anha canın sağ olsun. Uridul an en es'elekum es'ileten fîmâ darastum ems. Uridu istiyorum. El-âne şimdi, en es'elekum sormak. Es'ileten sorular. Fîmâ darastum ems. Dün derste gördükleriniz. Burayı beraber alalım. Fi harfi cerinin başında ism mevsul var. İsm mevsul kendinden sonra sıla cümlesiyle gelir ve cümlenin anlamını beraber verirler. Fîmâ darastum ems, bu yüzden beraber alıyoruz burayı. Tekrar alalım. Avvedekallahu anha canın sağ olsun. Uridul âne en es'elekum es'ileten. Sana sorular sormak istiyorum. Fîmâ darastum ems. Dün derste gördükleriniz. Burada gördü fiilini görmüyoruz. Derase fiili var. Türkçe'de de ders aldım, ders gördüm şeklinde kullanılır. Burada da ders aldım demiyoruz, ders gördüm diyoruz.
Fi eyyi şehrin vulide Resulullah. Resulullah hangi ayda doğdu? Burayı da beraber alabilirsiniz. Fi eyyi şehrin hangi ayda? Vulide doğdu Resulullah. Resulullah hangi ayda doğdu? Kemal vulide fi şehri Rabi'il evvel, Rabi'il evvel ayında doğdu. Vulide fiili de yine aynı şekilde meçhul fiillerimizden, onu da işaretleyelim. El müderris öğretmen, Ahsente ya Kemal, aferin Kemal. Ve men rafa'al ezanel evvel, kim ilk ezanı okudu? Ve men kim? Rafa'a, rafa'a yükseldi anlamına gelir. Ezan için kullandığımızda kara fiili değil de rafa'yı kullanırız. Mana aynıdır, değişmez. Ve men rafa'a kim okudu? El ezanel evvel ilk ezanı. Rufi'a el ezanul evvel ilk ezan okundu. Kim tarafından? Min kıbeli Bilal-il Habeşi, Bilal-i Habeşi tarafından. Burası min kıbel anlamına gelir. El müderris öğretmen, haza sahih, bu doğru. Ve meta duribet evvel sikketin fil İslam. Meta duribet ne zaman basıldı? Evvel sikketin ilk para fil İslami İslam'da. İslam'da ilk para ne zaman basıldı? Duribet basıldı fi ahdi el halife Ömer, Halife Ömer döneminde basıldı. Duribet fi ahdi el halife Ömer, Halife Ömer zamanında basıldı. Cevabı sahih, cevabın doğru. Ve meta vudiat ne zaman konuldu? El harekatu harekeler ala hurufil Kur'an, Kur'an harfleri üzerine. Yukarıdaki cümlenin birebir aynısı olduğu için kırık mana vermeye gerek yok. Vudiat el harekatu ala hurufil Kur'an, harekeler Kur'an harfleri üzerine konuldu. Min kıybeli Haccac bin Yusuf, Haccac bin Yusuf tarafından fi ahdil Umevi, Emevi döneminde. Kur'an harflerinin harekeleri Emevi döneminde ilk olarak Haccac bin Yusuf tarafından konuldu. İntihal vakti ya üstaz, vakit bitti hocam. El müderris öğretmen, hel rannel ceras, zil çaldı mı? Ceras zil demek, ranne çaldı mı anlamına gelen fiili mazimiz.